Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir çarşamba gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Biliyorum videoyu açarken heyecanlandınız çünkü ben de bu makinalara karşı ayrı bir ilgi ve alaka besliyorum. Bu makinaları özellikle son dönemde servislerin eline düşmesiyle beraber çokça görüyoruz, denk geliyoruz ve açıkçası benim de sevdiğim ilgi alanımın olduğu cihazlardan bir tanesi. Bu cihaza ilgimin, alakamın sebebi açıkçası başta şundan geliyor. Çok hafif bir makina, çok yani hacimsel olarak hafif bir makina ve servis anlamında ciddi kolaylıklar sağlayan bir makina. Yani şuradaki yoğuşma sifonu, yoğuşma gideri ya da yoğuşma kabı ne diyorsanız bunu söktükten sonra makinenin içi çok kolay bir şekilde bizlere kıymetli dostlar servis imkanı sağlıyor. Bu makinede ayrıca servisten ziyade ürünlerin ölçümlerini yapabilmek çok kolay ve çok net. Yani özellikle burada bulunan sensörü, pompasını, üç yolusunu, gaz valfini ölçmek çok çok kolay. Hele ki çok fazla gaz valfi arızası verebilen bir makine. Yani gaz valfinden ziyade gaz ile alakalı arıza veren makinelerden bir tanesi ki makine yoğuşmalı olduğu için zaten en önemli şeylerden biri. Ben her zaman, her videoda, her gelen arkadaşımıza da, kursiyerlere de söylüyorum. Yoğuşmalı makinalarda elektrot, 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 bir de hava. Bak 3 kere elektrot, bir kere hava. Aslında elektrottan kastım aynı zamanda gaz yolları, yani alevleme, ateşleme sisteminden bahsediyorum. Yani burada sadece elektrot, elektrot dememin sebebi bu üründeki yanma mekanizması bizim için çok önemli. Yanma mekanizmasının içerisine valf de giriyor, elektrot da giriyor. Bunlar çok önemli fakat elektrot her zaman 3 katı önemli bu ürünlerde. Sonra gaz valfi, en sonunda da üçüncü benim önem verdiğim şey de hava. Bu makinede 1 gram hava olsun, 1 damla hava olsun bu makinayı mümkün değil randımanlı, verimli kullanamazsın, arızaya geçer. Bu bütün yoğuşmalar için geçerli olan kurallardan biri. O yüzden ne yapacağız? Hava purjörünü kesinlikle ve kesinlikle bir problem varsa değiştireceğiz. Şimdi servisten kastım, servis kolaylığından kastım şu aslında. Burada görmüş olduğunuz mesela gaz valfi kaç volt olduğunu bilmiyorum. Hiç önemli de değil. Çünkü internette yazıyor zaten. Ben böyle dediğim zaman bazı arkadaşlar şey yapıyorlarmış. Ya sen nasıl hocasın? Gaz valfinin kaç voltta çalıştığını bilmiyor musun? Onu da ezberle. Yani niye ben elimde onlarca sayfa İngilizce, Türkçe dokümanların bulunduğu bir servis kılavuzu varken kalkıp bunu ezberleme gereği duyayım ki? Yani aklımı niye böyle ufak tefek şeylerle meşgul edeyim ki? Bu ürünün bir etiketi var. Etiketine bakarım ve kolayca kaç volt olduğunu görürüm.
Asıl mesele gördükten sonra bunun üzerinden ölçüm yapabilmek ve şurada görebildiğiniz soketler gerçekten ölçü aletinin girebilmesi açısından çok rahat yapılmış, çok kolay yapılmış ve ölçü aleti bunların içerisine rahat bir şekilde girip bize ölçüm kolaylığı sağlıyor. Ben bu noktada bu ürünü seviyorum. Yine harici ateşleme trafosu da bunlardan bir tanesi. Harici ateşleme trafosunun olduğu ürünleri ben severim ama bu trafoyu maalesef ki Beru marka çok kolay ve rahat bulamıyoruz. Bulamadığımız için de ciddi sıkıntılar yapıyor. Hatta meşhur L2 arızasında <laughs> birçok arkadaşımız biliyorlar. Yine onun sebebiyetlerinden diyebiliriz. Böyle hemen kısa kesebiliriz. Çok fazla arızaya girmek de almak istemiyorum. Aynı zamanda kıymetli dostlar, bu makinanın dikkat edilmesi gereken yönlerinden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle bakımının çok kaliteli ve düzgün yapılması lazım. Çünkü bu makineye eğer iyi bakım yapılmazsa bu makina ileriye yönelik kesinlikle ama kesinlikle sizi yarı yolda bırakır. Çok güzel makinadır. Kesinlikle yarı yolda bırakmaz ta ki siz bakım yapmayı kesene kadar. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ama ekmek ve köftenin birbiriyle uyumlu olması lazım. Bakımların çok kaliteli kişiler tarafından yapılması lazım. İşi bilen kişiler tarafından yapılması lazım. Ve bu makinede özel olarak bakılması gereken birkaç nokta var. Onları yine biz eğitimlerde anlatıyoruz, aktarıyoruz. Çok da videoyu uzatmaya da aslında gerek yok. Bu makineye iyi kişiler bakmazsa bu makine ileriye yönelik çok ciddi sıkıntılar verir. Ama düzgün bakım yapılırsa, gerçekten yoğuşmalı cihazdan anlayan ve bu cihazın dilinden anlayan özellikle kişiler bakım yaparsa o zaman hiçbir sıkıntı olmadan makine bence uzun zaman sizi götürebilir diyorum ve burada videoyu noktalandırıyorum. Ufak bir cihaz hem incelemesi yapmış olduk hem de ölçümlerle alakalı bir iki noktaya değinmiş olduk. Umarım anlaşılır ve faydalı bir video olmuştur. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.